Kendi bölgeleri için çalışan, bulundukları bölgenin gelişimine ve değişimine katkıda bulunan değerli girişimcilerimizi ve firmalarımızı sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. İzmir Torbalı bölgesindeyiz, Ayrancılar Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda da emlak ve inşaat üzerine güzel çalışmalar yapan, bu bölgeye katkılar sunan bir firmadayız. Ve yanımızda da firmanın ikinci kuşak temsilcisi sevgili Mehmet Tosun var. Birazdan Ali Güzel Bey ile işin inşaat sektörünü konuşacağız ama önce firmamızı ve emlak alanında neler yaptığımızı Mehmet Bey ile birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Siz de programımıza hoş geldiniz. İkinci kuşak dedim. Bu iş kiminle başladı?
Evet,
Nasıl ilerledik bugünlere gelene kadar?
iki bin üç yılında babamla birlikte başladı.
Hı hı.
iki bin on yılından itibaren de e, hep birlikte kendi firmamız altında e, hep birlikte çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada önemli olan e, arsa ve tarlaya yatırım çok önemli bölgede.
Hı hı. Hı hı.
E, her yıl e, önemli bir yükseliş sergiliyor arsa ve tarlalarda.
Hı hı.
Ve bizi müşterilerimiz tabii ki e, güvene dayalı seçiyor. Güven olmadığı takdirde bizi seçmiyorlar.
Hı hı. Nerelerden ulaşıyorlar peki sizlere?
Bize e, reklamlarımızdan, e, kulaktan duyma güvenle e, ve yıllar tabii ki ve yılların e, verdiği tecrübeyle yıllardır buradayız.
Hı hı. Aynen. Öneriyorlar birbirine. Hı hı. Birleşince tabii ki sizinle çalışmak için işinizin en önemli özelliği doğru yatırımı doğru yatırımcıyla buluşturmak değil mi?
Evet, tabii ki. Evet, evet.
Onu nasıl sağlıyor? Nasıl belirliyoruz? Elimizde ne tür yatırımlar var?
Şimdi e, elimizde örnek veriyorum, e, bir arsa olduğunda eğer karlı bir e, arsa denk geldiğinde müşterimize telefon açıyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde söyledikten sonra müşterimiz de tabii bize söylediğim gibi yılların verdiği güvene dayalı olarak bize kendini emanet ediyor.
Hı hı.
O şekilde satışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Sonra tabii ki geri dönüşleri e, olumlu yönde alıyoruz.
Hı hı. Elinizde şu anda olan yatırımlar var mı? Arsa, tarla ya da benzeri.
E, tabii ki
Size ulaşmak isteyenler de olabilir bu noktada.
tabii ki e, elimizde olan arsalar, e, tarla, fabrika bölgeleri, fabrika arsaları, sanayi arsaları birçok çeşitte biz hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Hı hı.
E, bize ulaşan kişileri buradan memnun etmeden ayırmıyoruz kendimizden.
Aynen öyle. Şimdi en iyi yatırım için toprak derler. Bu doğru mudur?
Evet, kesinlikle.
Siz ne önerirsiniz genç bir emlakçı olarak?
Şimdi e, biz birinci nesilden de duyduğumuz gibi e, ikinci nesil olarak e, yani hep söylenen bir şey olduğu için gün geçtikçe anlıyorsunuz bunu.
Hı hı. Hı hı.
E, her geçen yıl toprak değerleniyor.
Yani üzerine her zaman koyuyor. Örnek veriyorum, bir tane tarla aldınız. Üzerinden on yıl geçtikten sonra tarlaya imar geliyor, arsa oluyor. E, bu da sizin yatırımınızı çok olumlu yönde etkiliyor.
Etkiliyor. Aynen.
Geri dönüş sağlıyor.
Nerelerden kimler geliyor yatırım için bu bölgelere? Bizi yurt dışında da çok izleyenler var.
Nere, Nerelerden?
Belki onlar da değerlendirmek ister.
E, yurt dışından, Almanya'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan e, daha önce alışveriş yaptığımız kişiler oldu. Her yılda Türkiye'ye geldiklerinde bizi e, ziyaret ediyorlar.
Ziyaret ediyorlar. Yatırımlarla ilgili bilgi alıyorlar.
Evet, tabii ki yatırımlarla ilgili bilgi alıyorlar. E, tabii ki olumlu geri dönüş olmasa buraya tekrar gelmezler.
Gelmezler. Aynen. Neden sizi tercih ediyorlar diye soracaktım. Birincisini anlattığınız güven.
Evet, güven.
Doğru yatırımı, doğru yatırımcı buluşturma e, yeteneğiniz.
Güven.
Bunun yanı sıra iyi de bir ekiple çalışıyoruz değil mi? Kaç kişi çalışıyor bütün bir hem inşaat hem emlakı da değerlendirirsek?
Ee, inşaat faaliyetinde aktif olduğu zaman e, yani bütün sektörleri ele alırsak ortalama otuz kişi olur.
Kişi. Çok iyi bir istihdam bu bölge için.
Tabii ki.
Bu da çok değerli.
Evet, evet.
İlerisi için hedefleriniz var mı emlak üzerine?
Ee, ilerisi için hedeflerim e, bol bol toprağa yatırım yapmaları insanların.
Hı hı, hı. Bu bölge bunun için çok uygun değil mi?
Evet. Bu bölge çok uygun ol- oluyor yani. Ee, evet.
Bu yolda başarılar diliyorum. Yeni projelerinizde görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Şimdi de Ali Güzel Bey ile birlikteyiz. Firmanın tabii inşaat üzerine çok güzel projeleri var. Dilerseniz projeleriyle birlikte firmamızı değerlendirelim. Merhabalar Ali Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Siz bu firmaya ne zaman dahil oldunuz ve inşaat üzerine çalışmalara ne zamandır dahilsiniz?
Ee, ben bu firmaya iki bin on yılında dahil oldum.
Hı hı.
Ee, işte babadan geçme iki bin üç yılından beri devam eden bir firma. iki bin on yılında kendi adımız altında devam ettik.
Hı hı.
iki bin on yılından beri e, inşaat sektöründeyiz.
Hı hı.
Yani hem yatırımcılarımız olsun hem çalışanlarımız olsun. E, bu şekilde devam ediyoruz.
Bu sektöre hizmet ediyorsunuz.
Evet.
Şimdi tabii bu bölge için güzel projelere imza attınız. Hem bit- biten projeleriniz var, devam edenler ve gelecek için de düşündüğünüz güzel projeler var. Detaylı bir şekilde anlatalım projelerimizi.
E, tabii ki de e, biz e, insana dayalı, e, güvene dayalı bir firmayız.
Hı hı.
Şimdi e, siz bana güvenmezseniz e, bunun şeyi olmaz, e, dönüşü olmaz. E, insanlar sağ olsunlar güveniyorlar. Siz bir daire aldınız, e, bir akrabanızı getirdiniz, bir tanıdığınızı getirdiniz. O şekilde büyümeye devam ediyoruz. Yani bayağı bir e, inşaat sektöründe burada faaliyet gösterdik. Bayağı bir inşaat yaptık.
Hı hı.
E, sağ olsun insanlar da e, değer verdiler, ilgi gösteriyorlar.
İlgi gösteriyor.
Bir problemimiz yok.
Hı hı. Satışta olan projeniz var mı? Bitmiş projeniz?
E, şu andaki elimizdeki bütün projeleri teslim ettik.
Hı hı.
E, Yeni projelere bakalım.
Hı hı. Nasıl olacak o proje?
Yeni proje.
Nerede olacak? Özellikleri ne olacak?
Biz Ayrancılar bölgesinde olduğumuz için Ayrancıların çeşitli bölgelerinde devam ediyor.
Hı hı.
Yani en değerli bölgeler diyelim. Ee, Onun üzerinden devam ediyoruz. Ee, aynı bölgede üç dört tane inşaat devam edecek projemiz.
Hı hı. Site tarzı mı olacak? Apartman tarzı mı?
Ya her iki tarzda da olabiliyor.
Hepsi de olacak.
Yani biz biraz da e, az sayıda dairenin olduğu yerleri tercih ediyoruz.
Hı hı.
Yani insanlar da o şekilde istiyor.
Sakin yerler.
Evet, yani genelde insanlar üç katlı, yüksek katlı binalar istemiyor. Burada üç katlı yerlerden tercih ediyor. Biz de o şekilde inşaatlarımıza devam ediyoruz.
Hı hı. Daire tipleri genelde ne oluyor bu bölgede?
Bu bölgede iki artı bir, üç artı bir şeklinde oluyor.
Hı hı.
Ee, yani genelde dairelerimiz bu şekilde yapılıyor.
Ailelere yönelik olduğu için biraz daha geniş.
Yani genelde aile, aynen.
Peki daire alırken, ev alırken neye dikkat edelim?
Başta da söyledim ya, bu iş güvene dayalı bir iştir.
Hı hı.
Yani siz güvenmezseniz, yani adam ne olursa olsun e, bu işi zamanında teslim edebilecek mi? Ne kadar sürede yapacak?
Hep soru işareti olacak kafasında, evet.
Yani, yani burada kendini kanıtlamış insanlar olduğu zaman problem olmuyor.
Hı hı. Doğru firmadan almaları lazım, doğru yerden, doğru, bir de ihtiyacına göre alması lazım.
Öyle söyleyeyim. Aynen. Aynen öyle. Tabii ki de.
Yatırım olarak mı alıyor, içinde yaşayacak mı? Bunlar da önemli.
Şimdi bizim e, müşterilerimiz genelde yatırımlık, e, sanayi bölgesi olduğu için oturmaya ihtiyacı olan insanlar da o şekilde e, yardımcı yerine göre değişiyor.
Hı hı. Yerine göre değişiyor. Hı hı. İlerisi için de güzel projeler zaten yapacaksınız bu bölgeye.
Tabii ki de. Tabii ki de. Devam ettiğimiz sürece yani bizde çok fazla talep var.
Hı hı.
Yani şimdi yurt dışından olsun, yurt içinden olsun, yani her bölgeden talepler çok fazla.
Hı hı. Neden sizden daire alıyorlar?
Neden bizden daire olur? Güven.
Güven çok önemli değil mi bu sektörde?
Yani insan güven kaybetmektense e, bu işi yapmamak daha doğru.
Daha doğru. Bir de deprem gerçeği var Türkiye'de.
Evet.
Güven derken sadece o ilişkilerde değil, kendini güvende hissetme.
Zaten
Binanın da sağlamlığı çok önemli.
tabii ki de yani biz şimdi kendi yaptığımız projelerde e, baştan aşağı inceleyerek yapıyoruz. E, deprem yönetmeliğine uygun şekilde inşaatlar devam ediyor.
Hı hı.
İşte temelleri sağlam, radyan temel dediğimizden sağlıklı temellerden yapıyoruz.
Hı hı.
E, bir de insanların yaşayabileceği dairelerden yapıyoruz. Yani bunda kastım e, kullanışlı daire.
Hı hı. Daireler çok önemli. Ee, insanların hayatını güzelleştiriyorsunuz, onlara ev sahibi yapıyorsunuz.
Tabii ki de. Aynen öyle.
Bu çok değerli. Öncelikle kutluyorum sizleri firma olarak bu bölgeye sunduğunuz projelerden ve katkılardan dolayı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bütün bu bilgileri ekrana taşımak, İzmir bölümünde bizi ağırlamanız da çok bizi memnun etti. Misafirperverliğiniz için de kutluyorum. Ne söyleyelim, ne ekleyelim son olarak?
Gelsinler, projelerimizi görsünler, ona göre karar versinler.
Versinler.
Bize danışmadan karar vermeyin.